Herkese selamlar ve Rimworld'e hoş geldiniz. Rimworld yeni serimiz olacak oyunlardan bir tanesi. Ben çok severek oynuyorum. Umarım siz de seversiniz. Mükemmel bir koloni simülasyonu abi. Görüntüsüne çok aldanmayın ama şans verin lütfen. Ayrıca beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi oyun yükle demeyeceğiz. Yeni bir koloni diyoruz. Zorunlu iniş, ilerle. Randy'yi seç buradan. Hayatta normal bir dünya bizim için yeterlidir şimdi. Oxygen Not Included devam edecek bu arada. Oxygen Not Included bitmedi. Dostlarımız az, düşmanlarımız çok olan bir yere geldik abi. Okey, yerimi buldum. 6 derece ile 32 derece arasında ve 18 derece yıl boyunca ekim olan bir yer. Burası iyi. Dağlık alan seçiyorum. Hatta şurayı seçeyim. Dağlık alanda oynamayı seviyorum abi. Dağlara iniş yapamazsın <laughs> diyor zaten. Şöyle yapalım. Okey abi, şöyle bir koloni. Uzumaki Naruto abi. Naruto yazacağım buraya da. Teo sen Sakura'sın abi. Sakura'nın soy ismini bilmiyorum. O yüzden hepsini Sakura yapacağım. <laughs> Bu da Uchiha Naruto abi. Uchiha Sasuke, tamam budur ya. Sosyal iyi bunda. Yani şu anda iyiyiz. Tıpımız biraz kötü. Bak genel olarak her şeyimiz fena değil. Başlat abi. At beni dünyaya. İnanılmaz ileri düzeyde aklınıza hayalinize gelmeyecek şeyler yapabilirsiniz bu oyunda ya. Yani biyonik koldan tut da akciğerine, ne bileyim gözüne kadar değiştirebilirsiniz yani. Okey, onlar insinler bakalım. Zorunlu iniş yaptık abi. Eşek verdi bana bir tane. Öncelikle böcek var mı? Şurada var. Bizim orayla işimiz var mı? Yok. Aa, burada da var. Ben dağın içine kurulacağım. Şu böcekleri bir an önce halletmem lazım ama. Bakalım bir şöyle alandan depo alanını belirleyelim. Neresi yapalım? Usta depo alanımız. Depo alanımız. Şuraya bir depo alanı yapalım şimdilik. Şöyle. Bir de çöplük alanı yapalım şuraya. Bunları değiştireceğim. Sadece şu anlık. Şimdi Sasuke senin yakın dövüşün çok iyi. Nişancılığın iyi. Sen bunu al. Naruto tamam. Sakura sen de şuradaki takta al. Naruto sen de bıçak nerede lan? Ha. Bıçağı al abi. Okey. Şunları Sasuke sen onu bırak bir gel. Şunları bir giy. Bunları toplasınlar bir. Sasuke yavrum evladım gel. Ha, Sasuke sen gel şunu giy abi. Okey, bunlar burayı toparlarlar. Direkt evimizi şurası bir yapalım. Şöyle bir ev yapın bana. Hızlandıralım. Sen niye kusuyorsun lan? İşedin mi? Ne yaptın? Bir orayı yapsınlar. Hemen bir de yatak yapalım. İlk günü yatakta geçirmek önemli. Moralleri bozulmasın. Motivasyonları artsın. Şimdi iş. Abi ilk başta herkes her şeyi yapacak. Üzgünüm. Yeteneği olmasa bile yapacak yani. Adam bir ağacı kesemedi ya. Naruto nereye gidiyorsun evladım? Bazen böyle kafalarına göre hareket ediyorlar abi. Ona yapabileceğimiz hiçbir şey yok yani. Okey. Evi yapıyorlar şu anda. Sonra bak bana seri ahşaptan bir tane şundan yapın. Bunlar önemli ilk başlarda. Sıkıntı olmaması adına. Eğlenceden bir tane de ahşap nal atacağı yapalım şuraya. Nallarını oraya assınlar. Sonra yarın bana sizden birkaç şey isteyeceğim. Yani ilk günler böyle biraz zorlanacaksınız arkadaşlar yani. 8'e 8 bir alan yeter. Şöyle. Bir de şöyle 4'e 4 bir alan. Şimdi buraya patates değil pirinç çekiyorsunuz. Şuraya patates, şuraya ise şifalı kök. Yok mu lan? Neyse kaldır o zaman. 8 tarımımız yokmuş. Şuraya bir tane meşale koyalım. Sonra ben seri ne istiyorum biliyor musunuz sizden? Bakın buraları kapatın. Bunları buraya bir hapsetmem lazım. Benim çıkamasınlar. Okey, orayı hapsedin. Sonra burayı da hapsedin bir. Bunlar çalışsınlar. Abi şimdi bizim köpek möpek gidip ölecek çünkü oraya, biliyorum ben. Hiç gerek yok.
Oraları yapsınlar direkt yani. Bu böcekler çok sıkıntı çünkü. Çok güçlüler ilk başlarda. Her an girecek birisi kalmaz. Şurayı da kapattılar mıydı? Ben bir tık rahatlayacağım psikolojik olarak. Abi şu patlayanlardan var. Bunlar hiç hoş değil. Bak şurada 3 tane jeotermal enerjimiz var. Hatta 4 tane. Tamam. Sasuke saçma bir şekilde ilham aldı. Neyden ilham aldı bilmiyorum. Programa eğlence ekleyeceğim abi şuraya bir. Ruh halleri düşmesin diye. Ayrıca şunları da hasat edin abi. Yemek olarak onlar bizi biraz rahatlatır. Bak burada da var. Bunları da hasat edin. Bak burada hindi ölmüş bir de. Ne öldürüyor lan bunu? Şu mu öldürüyor? Panter öldürüyor herhalde. Bizi de öldürmezsin değil mi kardeşim? Okey, ekim dikim işlerini bitirdik. Bunlar, onları şu anda alamayız. Bunlar oyunun en iyi evcil hayvanlarından da alamayız yani. Ona yetecek bir evcilleştirme şeyimiz yok. Evcilleştirmeyi de çalışmayacağım abi. Çalıştırırsam <laughs> evcilleştiremeyip sinirlendirip beni öldürebilirler yani. O yüzden hiç bulaşmayacağım onlara. Şimdi yavaştan kazıya da başlayalım istiyorum. Şurayı şu şekilde kazın. Sonra şurayı da şu şekilde kazın. Şurayı ise şöyle bir kazma şekli istiyorum. Daha komple kazın burayı. Daha sonrasında ise yapıdan burayı yapın abi. Çünkü burası bizim mutfağımız olacak. Depo alanımız olacak daha doğrusu. Dışarısı orayı da kapatacağız. Bir saldırı yemezsek kısa süre içerisinde. Randy'yi seçtiğimiz için saldırıyı ne zaman yiyeceğimizi de bilemiyoruz. Öyle bir sıkıntı da var. Kazılar inanılmaz yavaş şu anda. Ama 3 kişi girecekler. Kazıları gelişecek artık, yapacak bir şey yok. Dağı işlemek biraz uzun sürüyor. Dağ kurmak güzel oluyor ama güvenlik olarak güzel ama işlemek uzun sürüyor. Normalde şurası şuraya kurulurdum bak direkt. Hiç şeysiz şuraya kurulurdum ama şunlar var ya, içimden geçerler benim yani. Ne olur lan bunların arasında. Gece kuşu günün içinde çalışmayı sevmiyorum. Sakura tarafından <laughs> reddedildi. -10 yemiş abi. Bir romantizm yaratmaya çalıştım ama yanıt anlamadım. Kötü adam gibi hissediyorum. <laughs> Kötüsün kardeşim. Sen de mi kötü hissediyorsun Sakura? Aha ne geliyor? Ne geliyor aga? Okey arkadaşlar. Bunların hepsini nasıl seçiyorduk ya? Neyse sonra bakarız ona. Herkes şuraya gelsin abi. Kimdi lan bizim yakın dövüşçümüz? Sen geride dur Naruto. Usta siz halledeceksiniz bunu. Vurun. Vurun. Öldürmeyin lan. Ha öldürmeyin aynen. Okey tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı halloldu. Senin bakayım bir özelliklerine. Yakın dövüş, tıbbi var, kültürü var. Oo, alınabilir mi? Tıbbımız yoktu aslında, alınabilir. Bak şuraya var ya, seri bir biçimde bana bir tane oda yapıyorsunuz, tamam mı? Şöyle küçük bir oda istiyorum sizden. Şöyle küçük bir oda. Ölmedin değil mi? Ama şeysi azalıyor. Seri yapmanız lazım onu, evet. Bir de yatak istiyorum. Aynen, hepiniz buraya bir gelin. Hadi oğlum. Tamam. Buranın şeyini kapat. Şurayı mahkumlar için yap. Sakura sen şunu bir kurtar. Esir al. Acil tedavi gerek. Doktorluğu kimin iyi? Senin doktorluğun 2. Yüksek öncelikli. Naruto. Gökyüzünü seyrediyor bak. Hastalık, enfeksiyon. Onun midede. Abi adam öldü ya. Adam öldü usta. Adam öldü. Bunu soyun. Bunu soy. Önce şunu bir taşı. Bunu taşımak da olmaz arkadaşlar. <laughs> Bak onu da söyleyeyim. Bunlara mezar kazmamız lazım. Nerede lan mezar? Bunları şuraya gömelim abi. Önce mezara kaz. Naruto. Sen sevdiklerini gömmeye şeysin. Alışkınsın Naruto. Sonra bunu soy abi bir. Sonra da bunu göm. Sen biraz uykusuz kalacaksın bugün ama yapacak bir şey yok. Sonra ceset gördüm diye çıldırıyorsunuz abi. Kafayı yiyorlar onu sana. Ben ceset gördüm, ceset gördüm. Cesedin ne işi var burada falan diye. Kafa gidiyor. Kafaların gitmemesi için böyle bir şey yapmam lazım yani.
Ne oldu? Öfkeli. Abi onlar çıkamazlar ki. <laughs> Çıkamazsın ki buradan. Ne yapacaksın? Şu tarafa gelmen lazım. <laughs> Kaldı abi bu orada. Bunu böcekler yer ki vallahi. Böcekler içinden geçer bunlar. Büyük ruhsal çöküş. Ne oldu kral? Naruto. İğrenç ortam. Abi Sakura tarafından reddediliyorsun. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Masa olmadan yemek yedi. Masa var reis. Neyse. Bir şekilde artık ruh halini düzelteceksin. Kral yani ne yapabilirim ben sana? <laughs> Adamın inşaat seviye 1 oldu ya yeni. Evet abi. Tabii ki de burası Konoha. Konoha. Artık yerleşimim Konoha olarak biliniyor. O Konoha'yı burada yaşatacağım ya. Yaşatacağım yani. Abi şuraya lamba. Elektriğin yapılması lazım artık. Abi o kadar yavaş kazma olabilir mi ya? İşi biraz sıkıntı bizim için ya. Adamlar çok yavaş kazıyor abi. Öyle böyle değil yani. Sarma tütün diyor lan. Alalım abi onları. Şimdi şunları bir taşıyın öncelikle. Sonra şuraya bir tane de şey istiyorum. Elektrikli ocak. Şu şekilde. Ve de buna bir tane sandalye de koyalım. Onun yanına da ahşap kasap küçük miktarda yiyecek dedi. Ha, vallahi tüccar geldi var ya, yardımımıza yetişti yemin ediyorum. Sosyalliği kimin yüksekti ya? Naruto konuşsun bunlarla. Gel bakalım genç. Raw meat. Raw meat. Sadece raw meat istiyorum. 7 tane çikolatam varmış, ver. Paketlenmiş yiyecek diyor. Okey, şunların hepsini ver abi. Şu anda bunların ihtiyaçlarına bakalım bir. Oğlum bak burada 3 tane çikolata var. 7 tane aldım. Ne yaptınız lan, yediniz mi? Abi çatısız alanda diye kötü oluyor bunlar. Bunların taşınması lazım seri. Neyse şu 3 tane de kazdılarım bitecek Allah'ın izniyle. Şimdi ben burayı soğutacağım, tamam mı? O yüzden böldüm. O zaman bak şöyle yapıyoruz kral. Sen şuraya da şöyle bir tane yer atıyorsun. Biz pişirme işlerini orada yapıyoruz. Elektrikli ocak. Ocağı buraya yap. Sonra bana biraz da şuraya kazın. Çok az ama. 5 karo falan. Ya bir şey söyleyeceğim. Birinin şu inşaat önceliğini vereceğim vallahi yeter. Sonra sen önce inşaatı yap ya. Kasap. Yanına da kasap masasını koy abi. Ve bunu sonsuza kadar yap diyorum. Etleri doğrasınlar. Sonra bir de buraya sıcaktan şu kısma şöyle bir şey. Bak abi işte. Çürüdü, gördün mü? Açıkta kaldığı için çürüdü ya. Paramız boşa gitti yani. Bak şuraya depolama diyorum. Yiyecekler. Diğerlerinin hepsini kapatıyorum abi buradan. Buraya da tam tersini yapıyorum. Yiyecekleri alıp oraya koyacaklar şimdi. Şunu hala yapmadılar, anlamıyorum. Neyse Allah'tan şurası olacak. Yemek yapabiliriz yani. Buranın da üstünü kapattıralım da. Biz gene her ihtimale karşın. Ama burada oraya oradan geçiş olmasın. Hayır, dışarıdan geçiş olsun. Çünkü buranın kapısı çok açılsın istemiyorum. Allah'ım şükür sonunda elektriklerimiz geldi. Bir tane de şuraya koyalım. Şimdi buna da sipariş ekle deyip bunu seçip 10 tane oluncaya kadar değil, 9 tane oluncaya kadar yemek yapsınlar abi bana. Acilen şuraya bir tane de araştırma masası koyup jeotermal araştırmam gerekiyor. Nerede lan o? Ha. Ahşap basit masa. Okey, yemek yapılmaya başlandı, güzel. Elektriğimiz geldi. Araştırmamızı seçelim abi. Dur lan, ne yapıyorum? Araştırmaya geleceğiz. Şimdi jeotermal nerede? Güneş paneli, su değirmeni, jeotermal enerji. Önce hemen buna gideceğim. Enerjiyi oradan çözeceğim. Şunda bir konuş bakayım. Naruto bir konuş bakayım şununla. Ne diyormuş? Bir öğren bakayım. Bitkisel ilaç. Ver abi bitkisel ilaç. Kurumuş et ver biraz. 50 param var zaten. Tamam, alalım bunları. Aa, burayı şey yapmayı da unuttuk bak. -5 falan yapsın burayı. Aa, hediye bıraktılar. Ne bıraktınız lan?
O gümüş bıraktılar. -5'e doğru gidiyor abi işte. Güzel, yiyeceklerimiz de bozulmayacak. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Okey. Kapılarını da atın buraların. Taşıma kapsülleri geldi. Oh. Güzel. Bak bu iyi oldu işte. Bak bu iyi oldu işte. O abi o yani. Usta şuraya bir yatak. Şuraya bir yatak. Şuraya bir yatak istiyorum. Ahşap yontma. Şöyle. Ve bir de şuraya elektrik çekin abi bana. Güzel, iyi. Yemek. Bu ne ya? Skoid yaprakları lan. Bunlar şey. Dur bakayım. Bunlar uyuşturucu aga. <laughs> Bunlar bu sıkıntılı. Keşke almasaydım. Bunları çıkartın ya. Çıkartın bunları. Ya da alın yani, olacak. Psikoid dursun da ya de sıkıntı yani, uyuşturucu yapraklar onlar. Vallahi koloni zaten zor ayakta duruyor. Şu anda içimizden geçerler vallahi. Ya sanki bu oda niye 4 lan burası? Niye 4 lan burası? Bak yıkır şuralar, yanlış yapmışız. Şimdi oldu. Yani burası böyle olacak. Bunu da yık. Bana biraz şurayı açmanız lazım ya. Şöyle bir tık açın orayı. Şimdi bundan da sipariş ekle diyelim. Ne var elimizde? Kalker var. Kalker bloğu yapalım abi. 50 oluncaya kadar yap. Şimdi bakalım bir. 5'e 5 ve 5'e 5. Okey. Ne oldu lan? Naruto. Neyin var? Bak neyin var? Hakaret mi? Kim lan sana hakaret etti? Aa, doğrudan hakarete uğradı. Sakura Naruto'nun erkek kardeşi HK hakaret etti. <laughs> Honest'e Sakura Naruto Honest'e acımasız hakaret etti. Aa, niye hakaret ettiniz lan birbirinizin? Abi siz sakin olun gençler, tamam. Abi neden birbirinize hakaret ediyorsunuz? Birbirinize hakaret etmeyin arkadaşlar. <laughs> Sövmüş ya direkt, hiç umurumda değil yani. Aha. Taşıma kapsülü. Aa, görev verdi bana. Enerji kalkanı yapmamı istiyor da herhalde. Abi görevler niye Türkçe değil ya? Ben bu Türkçe yapmayan Steam şeyinden bakayım mı? Tamamen Türkçe yapan varsa alamam abi şu anda bunu. Kaza geldi. Abi kurtarın bu adamı. Bu adamı kurtarın abi. Sen gel kurtar. Kurtar abi. Şurayı da hastane yatağı olarak ayarla. Oraya koy, bakın o adamı. Ya kimde gene ya? Gene ne oldu ya? <laughs> Sakura ile niye anlaşamıyorsunuz ya? Naruto gerçi normalde de anlaşamıyorsunuz da. Ne bileyim biraz fazla sanki kral ya. Biraz sakin olun yani. Evet, yeni adam geldi abi. Seri bakalım. Hayvancılığı var. Sanatı var. Sanatı var. Güzel. Sen git oraya yaz. Yat. Doktorumuz var mı usta? Doktoru biri alalım. O adamlar ilgilensin. Hafif tedavi edildi diyor. Güzel ya, patatesi bayağı iyi hassas ettik. İyi de şey çıktı. Yiyecek de sorunumuz olmaz herhalde. Odun problemimiz mi var gene? Keselim usta şuradaki odunları. Abi siz uzaklaşın ya. Bunlar öldüler mi patlıyorlar biliyor musun? Her yeri mahvediyorlar abi. Starry senin adın da senin var ya neye benzettim ben biliyor musun? Starry. Starry bundan sonra senin adın Çoço. Çoço'ya benzemiyor mu ya? Çoço. Ço. Şöyle yapalım. Çoço olsun. Heh. Okey şimdi oldu. Ölüyüm falan demem ha.
Hastalık, enfeksiyon. Naruto parti veriyor. Giden herkesin enerjisi artacak. Eğlence ruh hali bonus. Okey tamam. Helal lan Naruto. Dur, alanlardan parti yeri falan belirleme var mı usta? Parti noktası belirleyelim size bir tane. Burası parti noktanız olsun. O pirinçler de oldu. Tamam, yemek yönünde artık sıkıntıya girmeyiz ya. Belirli bir düzleme oturdu yani. Hasat israf oluyor bak. Bak bak bak, eşeğe bak. Sasuke düzgün topla lan öküz. Okey, yarın şimdi bana bir yer daha yapın. Yarın bana şurayı şöyle bir yer daha istiyorum. Kalker bloğumuz var mı lan? 60 tane kalker bloğumuz var. Dronları kullanalım. Zemin. Kalker fayans. <laughs> Gıda zehirlenmesine maruz kaldılar abi. Çocuğu da gıda zehirlenmesine maruz kaldı. Herkes gıda zehirlenmesine maruz kalıyor. İşten aşçı en iyi kimse o yapsın abi yemeği. Diğerleri yapmasın. Aynen, Sakura yapsın bundan sonra yemeği sadece. Kim geldi lan? Naruto gitmiş, şunlarla konuş bakayım. Dertleri neymiş? Naruto düzgün konuşamıyor. Tıbbi araç gereç. Bunu alsak iyi olur ya. 95 ama bir şeyler satmamız lazım. Usta pantolon vereyim bir tane. Onu veremem ya. Bir araç gereç lazım abi bak bana. Bu adam iyileşmezse sıkıntı yani. Kalktın mı lan? Çocuğa git şunu giy. Çocuğun hızı çok düşük abi. Ne oldu? Gene ne oldu ya? Keskin acı içinde diyor lan. Aa. Nereye acı lan senin? Ha, gıda zehirlenmesinden dolayısın. Okey. Ya ne yapayım? Abi bu düzeltme işlemi var ya. Evet oluyor da. Yani yık yerine yap daha iyi ya. Çok çok uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. İnanılmaz uzun sürüyor yani. Öyle böyle değil. Ama güzel oluyor. Ne oldu? Şaşkınlık. Bir durumda etrafa geziniyor. Bu çöküş ruh hali yüzünden oldu. Bardağı taşıran son damla keskin acı içinde. Ne olacak şimdi? Ceset takıntısı. Kafayı yedi, cesetlere takıntılı oldu. O bir ceset çıkaracak ve herkese gösterecek. Bu çöküş ruh hali yüzünden oldu. Bardağı taşıran son damla. Abi bak şimdi. Bak bak harekete bak şimdi. Bak. Gidecek şimdi şuradaki ceset çıkaracak, tamam mı? Sana ne oldu ya? Bak herkese gösterecek şimdi onu. Bak bak. Bak. <laughs> Yemek masasının üzerine koydu ya. Çocuk git şunu kaldır oğlum şuradan. Götür şunu. Allah rezili. Çürümüş ceset görüp çok çirkin ortam. Usta siz ya hiçbir şey almayacağım. Yeni sevgililer diyor. Oha lan çocuğuyla şey sevgili oldu. Sakura. Lan Sakura. Naruto çıldırdı tabii. Naruto ondan kafaya gitti. Oha. Dur. Sen sıcak. <laughs> Ben de diyorum. Sakura senin odan nerede? Çift kişilik yatak yapalım size. Çift kişilik yatak. Buyurun ya. Selma var lan aralarında. Selma. Ama Salma. Nasıl okunuyorsa artık. Naruto da kötü durumda. Naruto'ya şey yaparız da <laughs> Naruto yani. <laughs> Çocuğuyla gitti nasıl? Ya ayıp senin Sasuke yani. İyi ya, ben de bu adama oda yapacağım diye kendimi yırtıyordum. Aha.
Bıçağım var, bıçağım var. Usta tamam, hallederiz bunları. Ya bir şey söyleyeceğim. Naruto şunlarla git bir konuş bakayım. Şeyleri var mıymış? Silah var mı bunlarda? Abi Sasuke yok şu anda. Yok abi, şu anda hiçbir şey alamıyoruz buradan. Herhangi bir şey alsak da şeyimiz ilerlese. Ver ya bana bir tane bileşen ver. Usta herkes gelsin. Lan senin elinde ne var? Yumruk var. Sen git şunu alsana. Koş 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 koş. Nerede yangın var? Tamam, orası çok önemli değil ya. Abi tek silah sende var Sakura. Sen şuraya geç. Naruto sen de şuraya gel. Usta siz ikiniz şurada. Sakura sen şuradan sık kızım. Sık buna. İyi iyi, dur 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 dur. Biz hiç bulaşmayalım. Şuraya geçin abi. Abi tamam, çok iyi oldu. Evet mükemmel. Şunu da öldürün. Abi çok şanslıyız ya, yemin ediyorum bak. Çok şanslıyız. Bu öldü abi. Şu adamın gücü ne? Biyografi. Oha. Hanginizin doktorluğu iyi lan? Her neyse şu adamı kurtarın. Esir al. Burasını esir yatağı yap abi. Sakura sen al o zaman. Usta şuraya bir tane daha mezar kazmak lazım. Siz yangın söndürmeye mi gittiniz? Okey. Şunu soyun abi. Sonra Sakura sen bunları yap. Önce mezara öncelik ver. Sonra şunu göm. Aslında var ya bir seri daha yapıp böyle yamyam olmak istiyorum ya. Acil tedavi gerek. Sakura koş tedavi göster. Bunları alalım usta. Altı patlar. Ağır makineli. Adam ya yok oldu ya. Mahkum. Direnci kaç? İlişki kazancı yok. Direnci düşür bakayım. Direnci var mıymış bunun? Buraya bir tane şey atalım. Aslında bu odaları güzel yapmak lazım da işte biz onu beceremiyoruz şu anda. Şuraya bir tane şunu at. Şu odaları güzelleştirelim ya, dur. Gerçi ne kadar şu anda odamız güzel ama. Abi ahşap ekle buraya bir tane. Parke yap abi burayı. Abi şuralarda parke yapın ya yapmışken. Komple parke olsun. Okey. Bunu yapın yani. Abi inanamıyorum. Çocuğuyla birlikte uyuyorlar ya. Oğlum tedavi edinsene bunu. Hastalık, enfeksiyon. Ha okey. Tamam. Tedavi ediliyor abi. Tedavi edilsin yoksa vallahi sıçarız ha. Okey, buraları parkeyle kaplayacaklar ya şimdi. Tabi o da bunların ruh halini etkileyecek. Okey. Satranç yapabiliyoruz mu? Bir tane satranç masası yapalım. Tabure nerede? Ha tabure. Kalk yerden yap abi. Riku. Da siz bunu vurun. Dur oğlum, arka arkaya durmayın şimdi, kendi birbirinize sıkarsınız. Dur lan. Lan. Abi öldürdü. İnanılmaz. Gidin abi. Ona izin vermeyin de onu gömelim. Bağırsak paraziti mi? Aga neden? Onu satayım, elektrik gitti lan. Nedenini bir sonraki bölümde bulacağız. Kendinize çok iyi bakın. Seri haline getirmemi istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make a